Düşünmüyorsun diye kahvaltı malzemelerini alıp ben kendim gelmiştim de.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Tamam yapayım. Şu, biz şimdi hazırlıyorduk da o yüzden.
Bu kıyafeti mi yapacaksın?
Evet, nesi var? Bir şey yok, kapalı bir kıyafet.
Sen bana inadına mı yapmaya çalışıyorsun?
<laughs> Neyin inadı?
Neyin inadı?
İnat yapmıyorum, kıyafetimde bir şey yok ki benim.
Her gün her gün sana konuşmak zorunda mıyım ben?
İnsanların içinde bu şekilde konuşmandan hoşlanmıyorum. Bağırma bana milletin içinde.
Sen eğer her defasında bunu yapmaya devam edersen insanlar içerisinde konuşurum.
Tamam mı? Bağırma.
Yürü.
Nereye yürüyorum?
Dış, çık dışarı.
<laughs> Ya ama ben burama kadar geldi benim.
Didem. Beni valla
Ben kriz geçireceğim burada, delireceğim. Benim şeylerim geliyor, az kaldı yani.
kimin neresi geliyor bilmem. Yürü dışarı çık.
Bir şey söyleyeceğim. E ben hayır, ben kıyafet falan değiştiremem.
Çık dışarı çık. Dışarı çıkıyorsun.
Kıyafet falan değiştirmiyorum. Çünkü kıyafetimde hiçbir sorun yok. Kıyafetimde hiçbir problem yok. Kıyafetimde hiç... Adnan yapma. Adnan! <laughs> Adnan ne yaptı? <laughs>
Şimdi o kıyafet değiştirmek zorundasın.
Ya bıktım artık ya. Ya bezdim artık ya.
Ya Adnan niye böyle bir şey yaptın ya?
Adnan
Bu kadar.
Ay ama kusura bakma,
hiçbir yeri
Niye böyle bir şey yaptın?
ay çocuk haklı ya.
gözükmüyordu.
En büyük hadise çok güzel olmuşsun hayatım.
Çok güzel miyim ha? Harika değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel olmuşsun.
Niye? Çünkü sen istediğin için yaptığım için, öyle değil mi Adnan? Ben ben kusura bakma, ben her gün makyajı ağlayarak gidip üzerimi değiştirmek gibi bir zorunluluğum yok benim.
Kafanın üstüne kırdığım yumurta. Tamam, böyle bir zorunluluğun yok zaten.
Anladın mı? Benim böyle bir zorunluluğum yok. Orada burada ağlayıp kendimi rezil de etmek istemiyorum.
Ee, bunu en başta yapmazsın.
Eğer senin ailen izliyorsa benim de ailem izliyor. O yumurtayı kafama kırarak yaptığın hareketin bedelini de ödeyeceksin.
Neymiş bedeli?
Öyle bir dünya yok. Bir de pişkin pişkin buraya gelmişsin.
Neymiş bedeli?
Hala bir daha olsa bir daha yaparım diyorsun. Gram pişmanlığın yok yaptığın hareket için.
Neymiş bedeli? Neymiş bedeli? Şu an hiç üste çıkmaya çalışma.
Neye üste çıkmaya çalışma?
Bana hiç böyle haklıymışım.
Sen haklı mısın ki bir de üste çıkmaya çalışma diyorsun?
Sonuna kadar haklı. Dün yemekte ne konuştuk biz?
Sen haklı mısın ki bir de üste çık...
Ne konuştuk biz yemekte?
Ne yemekte ya? Ben sürekli senin dediğini yapmak zorunda.
Hı?
Ben kölen miyim senin ya? Adnan, üstündeki eleştirdiğin kıyafette absürt hiçbir şey yok.
İlk tanıdığında giyiniyor muydun sen? Bana göre absürt.
Tamam mı? Absürt hiçbir şey yok.
Gömleğin altına öyle tayt, ince tayt, öyle bir şey giymeyeceksin.
Hiçbir şeyim görünmüyor. Hiçbir yerim görünmüyor, tamam mı?
Giymeyeceksin Didem.
Bana gelip vır vır konuşma.
Giyinmeyeceksin.
Benim üzerimde giydiğim kıyafetin absürt hiçbir tarafı yok.
Giyinmeyeceksin. Vır vır konuşuyorum.
Tamam? Ben yaşın almış, ne yapması, nerede oturması gerektiğini, nerede kalkması gerektiğini bilen bir kadınım.
Bilmiyorsun.
Bunu bana gelip de sen anlatacak değilsin.
Bilmiyorsun. Niye dün o zaman ben sana söylediğimde sen kabul ediyorsun?
Anladın mı? Senden öğrenecek değilim nerede ne yapmam gerektiğini.
Öğreneceksin Didem.
Kusura bakma. Tamam.
Öğreneceksin Didem. Tamam mı?
Ha, öğrenmeyeceğim.
Öğreneceksin.
Senin bana bu konuda öğretebileceğin hiçbir şey yok.
Öğreneceksin. Sen, sana öğreteceğim çok şey var.
Tamam. Hmm.
Tamam mı? Öğreneceksin.
Senin bana bu konuda öğretebileceğin hiçbir şey yok.
Eğer benim kadınım olmak istiyorsan
Bu zamana kadar ben, bu zamana kadar ben belli bir çizgide geldiysem demek ki bir şeyleri doğru yapabilmişim.
Vallahi kusura bakma. Bugüne kadar zaten seni o çizgiden çıkarmaya çalışmadım.
Anladın mı?
Senden tek ricam bugüne kadar kıyafet konusu oldu ve bugüne kadar zaten ben bir dediğimde sen ikilettirmediğin hiçbir zaman olmadı. Devamlı üç dört kere söylettirdin ve daha iki gün önce bile seninle kavga ettik.
Her dediğini ettirmenin hazzını yaşıyorsun her defasında. Anladın mı?
Sus ve beni dinle.
Her defa. Ya bir şey söyleyeceğim.
Daha iki gün öncesinden seninle kavga etmişiz bu mesele yüzünden.
Ben artık seninle kavga etmek de istemiyorum. Seninle uğraşmak da istemiyorum.
Tamam. Bunun çözümü basit.
Gerçekten.
Bir daha böyle bir şey yapmazsın. Bir daha kıyafet konusunda kendine karıştırtmazsın. Bir daha da kavga etmiş olmayız zaten.
Evet, çünkü bir daha sen kıyafetime karışmayacaksın. Çünkü bir daha kıyafetimi karıştırtmayacağım. Anladın mı?
Demek ki öyle bir şey giyinmeyeceksin demektir bu.
Hayır. Bir daha istediğim şeyi giyeceğim. Senden de giyeceğim.
Giy.
Hadi bakalım. El mi yaman, bel mi yaman?
Varsa biraz cesaretin yaparsın o dediğini.
Göreceğiz.
Tamam. Varsa birazcık cesaretin, beni kaybetmeyi göze alabiliyorsan yaparsın Didem.
Göreceğiz. Kumaş için kaybedeceksem kaybederim ya.
İyi.
Beş aylık emeğini harcıyorsan kumaş için zaten harca gitsin.
Eyvallah.